Evet, on beşinci sorumuz bir görsel sorusu. Bu bilgilere göre aşağıdaki hangisi buluttan nem kapan bir kadının saç modelidir? Bu sorularda biz aynı zamanda deyimleri de istiyoruz. Buluttan nem kapmanın ne olduğunu bilmeyen bir kişi bu soruyu çözemez. Buluttan nem kapmak demek alınganlıktır. Alıngan kişiler için söylenir. Yukarıya incelediğimizde dalgalı saçlı kadınlar genellikle yüksek enerjiye sahip yaratıcı kadınlardır. Duygusal yapıları ön plandadır. Çok çabuk kırılabilirler. Alınganlıkları en zayıf yönleridir diyor. Demek ki bizim arayacağımız kişi dalgalı saçlıdır. A şıkkında kısa saçlı, B şıkkında klasik ortadan ayırıyor. D şıkkında kaküllü bir saç modeli var. Evet, bizim aradığımız C şıkkı dalgalı saçlı olan, doğru cevabımız C olacaktır. on altıncı sorumuz bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez diyordu. Bu şekildeki sorularda önce şıkları okumanız sizin için iyi olacaktır. Çünkü önce metni okuyup şıkları okuyup tekrar metni okuduğunuzda zaman kaybediyorsunuz. Şıklara baktığımızda tanımlamadan yararlanılmıştır. Öznel ifadelere yer verilmiştir. Örneklemeden yararlanılmıştır. Dilde yapılan hatalar nükteli bir şekilde ele alınmıştır. Nükteli demek esprili demektir. Yan yana iki nokta diye bir işaretimiz var mı? Bilseniz bu soruyu ne kadar çok yanıtladım. Yok, yoktu ama olabilir. Köşe yazarlarımız kendi icatları olan yan yana iki noktayı kullanmakta ısrar ederlerse yakın bir gelecekte noktalama işaretlerimiz arasında o da yerini alabilir. Gazetelerdeki anlatım bozukluklarının, yazım yanlışlarının, noktalama hatalarının üzerine televizyondakilerin eklenmesi hayli zaman önceydi. Sel felaketinde ihmal var diyen bir gazete başlığı yeterince felaket yaratamamış bir selden söz ettiği halde biz söyleneni değil söylenmek isteneni anlama becerisi gösterebilirdik. Gösterebildik. Gazetelerde bugün halalarla akraba olduk. Hepsi hala olmuştu çünkü. Bir yerine iki tuşa basmak yorucu geldiği için kar diye yazmaya üşenen gazetecilerimiz yüzünden eski Moğollarla eski coğrafyayı paylaşır gibi oluyorduk. Ekonomi sayfalarımız kardan geçilmiyordu. Bir gün herhangi bir sözcükler bitiştirilirken inadına yapılıyormuş gibi hiçbir, birkaç gibi sözcükler ayrılıyordu. Hele ayrı yazılması gereken dağ değerler, o da buna şaşırdı diye yazılacağı yerde o, o da buna şaşırdı diye yazıp salonu ihmal etmeler kimse tarafından yadırganmıyordu. Evet, burada e, gazetelerdeki hatalardan e, esprili bir şekilde bahsetmiştir. Onun için A şıkkını çıkarabiliriz. Buradaki verilen hala, kar, e, bir gün gibi şeyler e, bir örneklemedir. Yani gazetelerde ve televizyonda yapılan yanlışlara örnek verilmiş. Burada yazarın ifadeleri hepsi öznel zaten. Ama metinde tanımlama kullanılmamıştır. Doğru cevabımız D şıkkı.